Alaturka Nabız başlıyor. Selam millet. Buradayız ve bugün de yine sarsıcı gelişmeler var. Borsa çakıldı, Facebook'un Tell All kitabı yasaklandı, Comcast olimpiyatlarla anlaşma yaptı. Johns Hopkins büyük işten çıkarmalar yapacak, Spirit Airlines rekabete girmeye hazırlanıyor. Manhattan'da kira kriz tavan yaptı. Yani anlayacağınız burası gerçekten çok yoğun. Hazırsanız başlayalım. Borsa çakıldı. yüzde on düştü. Borsa düştü, moral bozuldu. S and P beş yüz Şubat'tan bu yana yüzde on düştü. Dow Jones ve Nasdaq da geriledi. Hangi hisseyi alırsak düşüyor, hangi hisseyi satarsak yine düşüyor. Tarife belirsizliği ve ekonomik durgunluk korkusu piyasalarda dev bir çöküş yarattı. Borsa bir deli rüya gibi. Facebook'un Tell All kitap krizi. Meta eski çalışanının Careless People adlı kitabının satışını engellemeyi başardı. Ancak kitabın yasaklanmasına rağmen ilgi arttı ve satışlar patladı. Meta, kitabın içeriğinin yanlış ve iftira olduğunu savunuyor. Bu kitabı okursam Meta ofisini basmaya mı giderim? Comcast ve olimpiyatlarla üç milyar dolarlık anlaşma. Comcast, N B C Universal, Uluslararası Olimpiyat Komitesi ile üç milyar dolarlık mega anlaşmaya imza attı. iki bin otuz altıya kadar olimpiyat yayın hakları. A B D'de Peacock üzerinden olimpiyat yayınları rekor kırdı. Olimpiyatlar bizimle, iki bin otuz altıda görüşürüz. Johns Hopkins Üniversitesi iki bin çalışanı işten çıkarmaya hazırlanıyor. Johns Hopkins Üniversitesi, federal fonlardaki kesintiler nedeniyle iki binin üzerinde çalışanı işten çıkaracak. Çoğu kişi yurt dışında çalışıyor, bilimsel araştırmalar çökerken işsizlik hızla artıyor. Spirit Airlines, Southwest Airlines'a karşı rekabette hazır. Spirit Airlines iflastan çıktı ve C E O Ted Christie, Southwest Airlines'a meydan okuyor. Southwest, bagaj ücreti almaya başlayınca Spirit daha ucuz biletler sunarak rekabete girecek. Spirit, Nashville, Kansas City gibi şehirlerde daha uygun fiyatlar sunacak. Uçuşlarda fiyatlar düşerken rekabet kızışacak. A B D'de ikinci dalga istihdam kesintisi başlıyor. Elon Musk'ın hükümeti ikinci dalga işten çıkarma planlarını Beyaz Saray'a sundu. İlk dalgada yüz binin üzerinde iş kaybedildi. Devlet kesintilerinin boyutu ne kadar büyük olacak? Manhattan'da kira fiyatları rekor kırıyor. Manhattan'da kiralar Şubat'ta yüzde altı arttı. Yeni kiraların yüzde yedisinde kira savaşları yaşanıyor. dört bin beş yüz dolar olan ortalama kira tarihi zirveye ulaştı. Ev almak hayal, kirada yaşamaya devam. Citigroup I T işlerini içeriden yapacak. Citigroup dışarıdan I T hizmeti verenleri yüzde elli oranında azaltacak ve iki bin yeni teknoloji çalışanı alacak. Banka yüz otuz altı milyon dolarlık bir cezaya çarptı ve daha fazla güvenlik önlemi alacak. Güvenlik artarken iş gücü azaltılıyor. Alaturka Nabız'dan bu kadar. Burası Alaturka Nabız, yine harika bir gün geçirdik. Borsa çakılmaya devam ederken, Facebook kitap krizini büyütürken, Comcast olimpiyat haklarını kaptı, Spirit Airlines ise rakiplerine